Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Ferdi Kadıoğlu, sezon sonu takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Kariyerini Avrupa'da sürdürme kararı alan başarılı oyuncunun yeni adresiyle ilgili flash bir gelişme yaşandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Arsenal, özellikle sol bek pozisyonunu güçlendirmek istiyor ve Ferdi Kadıoğlu'nu ana hedef olarak belirledi. Türk oyuncu, performanslarından sonra olumlu değerlendirmeler aldı, özellikle Olympiakos'a karşı ve Almanya ile yapılan bir dostluk maçında gösterdiği performansla kulübün gözlemcilerinin dikkatini çekti. Geçen sezon bu pozisyonda yaşanan zorluklar karşısında, teknik direktör Arteta, kadroyu güçlendirmenin bir gereklilik olduğunu ifade etti ve Kadıoğlu'nun transferini bir öncelik haline getirdi. Oyuncunun transferi için yapılan mücadele şiddetli, Arsenal'ın hizmetlerini güvence altına almak için 25 milyon avroya kadar ödeme yapmaya hazır olduğunu gösteren raporlar var. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Ancak, oyuncu için yüksek talep göz önüne alındığında, bu değerin artma olasılığı var. 24 yaşındaki Kadıoğlu, sezon boyunca goller ve asistlerle önemli bir rol oynadı ve bu da onun transfer piyasasındaki değerini artırıyor. Transferin Euro 2024'ten önce tamamlanması muhtemel olduğundan, hem oyuncu hem de Arsenal müzakere açısından kritik bir noktada bulunuyorlar. İki Fener taraftarı sizce Kanarya Adalı Ferdi satarak iyi bir anlaşma mı yapıyor? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.